Havalar ısındı, sivrisinekler de gün yüzüne çıkmaya başladı. Önlem olarak sprey ve kremler kullanan çok ama uzmanlar sinek kovucu alırken etikete dikkat edilmesi gerektiğini belirtti. Peki etiketteki hangi kritere dikkat etmeliyiz? İzleyelim.
Çocuğumda da kullanıyorum, kendimde de kullanıyorum.
Vücudumda sürekli bir ilaçlama sistemiyle dolaşmak istemem.
Sivrisinek ısırmasın diye sprey ve kremlere başvuruluyor. Ama o ürünlerin bazıları sağlık için ciddi tehdit.
Bir takım kimyasallar var. Özellikle bunlar içerisinde T E D adı altında kullanılan kimyasallar, bunları yoğun miktarlarda kullanılması ciddi alerjik reaksiyonlara, ciltte tahrişlere, egzama, kaşıntı, kızarıklık, döküntü gibi şikayetlere neden olabileceğini unutmamak gerekiyor.
Korkuyorum çocuklarıma sürmekten, kendime sürmekten çünkü kimyasal.
Sinek kovucu alırken önce etiketini kontrol etmek gerekiyor.
D E D içeriğini ürünün arkasındaki etikete bakarak kontrol edebiliriz. yüzde otuz ve üzerinde ise bu ürünleri kullanmaktan kaçınmak gerekiyor.
Doğal yöntemlerle korunmayı tercih ederim.
Yanlış ya da fazla kullanım deri hastalıklarına neden olabilir. Ama zararları sadece deriyle sınırlı değil.
Solunum yoluyla alımıyla da birlikte bir takım öksürük, hırıltı, nefes darlığı gibi alerjik şikayetler, astım benzeri semptomlar olabileceğini, bir takım zehirlenme gibi bulgulara neden olabileceğini unutmamak gerekiyor.
Kaşıntı ve kızarıklıklar oluşmaya başlıyor ama yapacak bir şey de yok.
Doğal bir lavanta tarzında olanı var. Onu kaynatıp yağla karıştırıp yapıyorum. Diğerlerinde yan etki yapar diye.